Evet, selam dostlar, herkese merhabalar. Yeni transfer haberleriyle karşınızdayız. Yalnız değerli izleyenler, videomuza geçmeden hemen önce sizlere kısacık bir duyurum olacak. E, biliyorsunuz ki yirmi Temmuz'a kadar bir çekilişimiz var. Her videomuzun başında sizlere hatırlatmaya çalışıyorum. E, değerli izleyenler, yapmanız gereken tek şey çekilişe katılım sağlamak için sadece abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra yirmi Temmuz gününü bekliyorsunuz. on beş adet formamızı yirmi Temmuz'a kadar e, sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım kimler kazanacak? Kaç tane hesabınız varsa, diyelim ki birden fazla hesabınız var. Hepsinden abone olun. Şansınızı arttırmış olursunuz. E, yapmanız gereken tek şey abone olmak. Çekilişe böyle katılabilirsiniz. Bu şekilde katılabilirsiniz değerli izleyenlerimiz. Çekilişin belli olma günü yirmi Temmuz değerli izleyenler. Bilginiz olsun. üç adet Galatasaray, üç adet Fenerbahçe ve üç adet Beşiktaş formasını dağıtacağız değerli izleyenler. <clears throat> Evet, transfer haberini hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz değerli izleyenlerimiz, Galatasaray'ın özellikle savunma hattında bir hayli güzel oyuncular var. Abdülkerim Bardakçı olmak üzere Davinson Sanchez, Eren Elmalı. Bunun yanı sıra e, değişiyor yani savunma hattı bir hayli değişik bu aralar. Ama takviye şart değerli izleyenler. Biliyorsunuz ki hani Nelson da henüz takımda ama takviye olmazsa olmaz. Gerçekten takviye e, bir hayli Galatasaray için önemli. Çünkü gerçekten e, bildiğiniz üzere değerli izleyenlerimiz, gerçekten savunma hattı dışında Galatasaray'ın her pozisyonunda şu an alternatif futbolcular var. Ama savunma hattını güçlendirmeleri gerekiyor. Özellikle kaleciyle birlikte yeni bir kaleci transferi de şart Galatasaray'a. Özellikle e, savunma hattında Ndicka ismi konuşulmaya başlandı. Ndicka biliyorsunuz e, şu an aktif olarak Roma'da forma giymekte. E, fil dişi uyruklu futbolcu değerli izleyenlerimiz. yirmi beş yaşında defans oyuncusu. E, otuz milyon euro piyasa bedeline sahip. E, tabii ki ben otuz milyon euronun Galatasaray'a vereceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle kiralık artı satın alma opsiyonu şeklinde bir e, transfer maddesi, bir sözleşme hazırlanabilir. Ki ben indirime de gidile-, gidileceğini düşünüyorum. Roma'nın hani oyuncuyu elden çok şu an çıkarmaya sıcak baktığını söyleyemeyiz. Ama Galatasaray'ın direttiğini söyleyebiliriz değerli izleyenler, Ndicka transferi için. Çünkü gerçekten atik, seri ve defansta çok iyi işler yapabilen bir futbolcu. Yani hem boy ortalaması olsun hem kafa toplarında gerçekten etkili kafa toplarında e, olduğunu söyleyelim. Ndicka e, gibi bir futbolcudan gerçekten güzel bir e, özellikle zaten Victor Oshimen de biliyorsunuz kendisi Afrikalı bir futbolcu. Victor Osimhen'le arasının bir hayli bozuk olduğunu da buradan size açıklayayım değerli arkadaşlar. Onda da YouTube'da videoları var. Tartıştığı maç esnasında bir hayli ciddi bir gerilim yaşadıkları bir video var. Oradan izleyebilirsiniz. Yani gelirse Osimhen'le bence anlaşırlar. Sonuçta hani ikisi de fil dişi. Gerçi e, Oshimen Nijeryalı da hani sonuçta Afrika kökenli futbolcular. Yani bilmiyorum, gelirse güzel olur açıkçası, futbol adına gerçekten güzel bir e, takım seyrederiz Galatasaray için. Tabii ki hani defans hattı, defans bloğunda sıkıntı yok Galatasaray'ın ama gerçekten gelirse güzel işler yapar defansta. Galatasaray'ın da alması gereken futbolculardan biri olduğunu düşünüyorum ki zaten anlaşılmış oyuncuydu yani. Oyuncu tarafında hiçbir sıkıntı yok. Şu an Roma ile görüşmeler sürüyor. Büyük ihtimalle de tamamıyla transfer sürü bitirilecektir bence bir iki gün içerisinde. Yani artık saatleri sayıyoruz diyebiliriz Ndicka transferi için. En son dün Beşiktaş Tammy Abraham transferini noktalandırdı değerli izleyenler. Aktif olarak şu an net bir şekilde sözleşme ile ilgili bir bilgimiz yok ama on beş artı beş milyon euroluk da bir e, bonservis bedelinin olduğunu söyleyelim. Tammy Abraham için toplamda yirmi milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyecek siyah beyazlar e, Milan'a değerli izleyenlerimiz. E, evet biliyorsunuz ki e, dediğim gibi çekilişimiz var. Videonun da sonuna geldik bu şekilde. Çekilişe katılım sağlamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olmaktır. E, transfer haberlerine devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Gün boyunca e, aktif olarak transfer haberlerini paylaşıyoruz. Aktif olarak e, büyük yankı uyandıran transfer haberleriyle ilgili bilgiler vermeye çalışıyoruz. E, çalışıyoruz. Özellikle sizlerden gelen yorumlar bizler için çok önemli. Merak ettiğiniz transfer haberleri olabilir. Lütfen ama lütfen paylaşın. Lütfen sorun. Hani bu transfer ne durumda? Veya efendime söyleyeyim hani transferi merak ediyorsanız veya sözleşme detaylarını sizlerle paylaşırız değerli arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizleri aydınlatmaya çalışıyoruz. Bu konuda destekleriniz bizler için çok çok önemli. Ee, de- dediğim gibi tekrar ediyorum. Lütfen yorumlar yapın. Yorum bizim için önemlidir değerli arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle videomuzu beğenirseniz etkileşim için çok çok önemli bu tarz şeyler değerli izleyenler. Hem beğenme hem yorum bizler için çok önemli. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çekilişin ayrıyeten abone olmayı unutmayın değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.